Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere böyle temadan ve başlıktan anladığınız gibi yılbaşı hakkında bir video çekiyorum. Daha çok sohbet içeren bir video olacak. Ben zaten sohbet içeren videoları izlemeyi de çekmeyi de çok seviyorum. Her ne kadar o siyah şeye bakıp böyle kendimi deli zannedebiliyorum bazen. <laughs> Ama onun dışında sizlerle böyle hani sizi tanıyormuş gibi, hani siz söylüyorsunuz bizi tanıyormuş gibi böyle konuşabiliyorsun diye. Konuşabilmek, konuşmak çok çok güzel bir şey. Ben de sıkıldığım zamanlarda falan dermişim. Her neyse. Bugün ne videosu çekiyorum? Başlık böyle biraz sizin kafanızı karıştırmış olabilir. Daha önce hiç görmediğiniz bir başlık diye düşünüyorum. 2015 tag. Yani normalde 2016 tag yapacaktım ama şimdi hikayeye geçeceğim. Zaten Gamze Ekşi, Gamze abla benim çok severek takip ettiğim bir ablam 2015 hakkında sohbet adlı bir video paylaşmıştı ve o videoda da video çeken herkesin bu videoyu, bu tag'i her neyse artık tag dememişti o ama çekebileceğini çekmesini istediğini söylemişti. Ben de bu videoyu çekmek istedim. <laughs> Biliyorum tuhaf oldu. Kendi fikirlerimle bazı sorularında küçük bir oynamalar yaptım. Bazı bir soru falan ekledim. Böyle ve bunu tag başlığına taşımak istedim. Bunun için de böyle size bir güzel bir konsept yaptım. Nasıl olacak? Şimdi burada kaç tane soru var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane soru var. Ben bu 8 soruyu cevaplayacağım ve 2015'in getirdikleri, götürdükleri, 2016'dan beklentiler, hedefler, bunları konuşacağız sizlerle. Bu soruları siz de yoruma cevaplayabilirsiniz ve böylece güzel bir şey olur, böyle güzel olur yani. <laughs> Ben de aynı şeyleri söyleyeceğim. Hani video çeken, beni izleyen herkes bu videoyu tag olarak yayabilir. Ama 2015 sana ne getirdi, ne götürdü? Bu iki soruyu birleştirmeyeceğim. Ayrı ayrı şey yapmak istedim. Normalde bu soru yoktu. Ne götürdü sorusu yoktu. Ama 2015 benden hani kendime ayırdığım vakti çok fazla hani götürdüğü için bu soruyu da eklemek istedim. Bunu da böyle bir belirtmek istedim. Biraz yakınlaştık, evet. Dediğim gibi kendime ayırdığım zamanı gerçekten çok fazla hani götürdü. Neden? Hani çünkü ben bilmeyen şey hem basketbol oynuyorum, hem müzik bir yana, hem dans bir yana, hem dersler bu sene çok hani ağırlaştı. Hem YouTube, bunları gerçekten bir arada götürmek hani benim yaşımda biri için o kadar hani bu ne kadar kolay falan öyle bir şey değil kesinlikle yani. O yüzden bu soruya vereceğim en doğru yanıt kendime ayırdığım vakit. Yani kendime bakmak falan, böyle bu tarz şeyleri gerçekten artık çok hani az yapabiliyorum. Bırakın kendime hani bir şeyler yapmayı, köpeğime bile hani çok az vakit ayırabiliyor oldum. Daha böyle bir soru da geldi soru cevap videosu için. O soru cevap videosunu da arkadaşlar 2016'da çekeceğim gibi görünüyor. Yani seneye çekeceğim. <laughs> Çok komik. Bu espriyi yaptım mı ben az önce? Yaptım. 2015 bana ne getirdi?
Buna verebileceğim en iyi cevap kesinlikle YouTube. Ama bana hani getirdiği gerçekten olumlu yönde, hani her ne kadar böyle yoğun olsa da hepsi bir araya gelse de güzel şeyler hani gerçekten de getirdi. Mesela ben şu anda şu deliğe bakıp sizinle konuşabiliyorsam bu bile bana kattığı çok hani büyük bir şeylerden bir tanesi hani ve bu benim konuştuğum delik, o şey delik demekten nefret ediyorum ama ben o kameraya bakıp sizinle böyle tanışıyormuş gibi böyle deli gibi <laughs> konuşabiliyorsam hani ve siz de benim böyle konuştuklarım, anlattıklarıma, hani çektiğim videolara değer veriyorsanız bu bana gerçekten çok büyük bir şey getirmiştir demek YouTube'da. Onun dışında derslerim, ben hiçbir zaman böyle hani çok düşük, hani sürünen bir öğrenci olmadım. Zaten kız öğrenciler genelde çok öyle olmaz şimdi yani. Herkes bunu bir kabul etsin. Notlarım hani genelde iyi, o konuda çok şey yapmayayım ama bu videoyu 2 sene önce çekmiş olsaydım kesinlikle bana getirdiği diğer bir şey de rüzgar olacaktı. Ama değil. O yüzden diğer soru. 2015'i birkaç kelimeyle anlatmak gerekirse benim söyleyeceğim ilk kelime sizlersiniz, hani YouTube'daki kitlem. Yani YouTube'dan önce diyorsunuz ki ne anlamı varmış hani oraya gitmenin, buraya gitmenin, ne bileyim alışveriş yapmanın, ne bileyim bilgisayarda takılmanın, video izlemenin diyorsunuz. Hani vloglarda bile artık hani ben şuraya gidiyorum, önceden de gidiyordum, hani şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Video çeker, vlog, o günleri mesela gittiğim yerleri vlogladığımda böyle bir her şeyin bir anlamı olmuş oluyor. Ve o hissi yaşamak için bile ben bunu yaparım. Yaparım, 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 tamam mı? Yaparım. Sesim çok böyle kalın çıktı. Çünkü dışarıdan geldim ve onun dışında gerçekten bu sene dersler böyle çok üst üste geldi. Normalde ben hani çok böyle çalışkan bir öğrenci değilim. Değilim de aslında ama bir yerden sonra, bir sınıftan sonra, o da bir yaştan sonra böyle bir derslere tutunmak gerekiyor. Mesela TEOG senesi olan insanlara böyle çok fazla tepki geliyor YouTube. YouTube onun hobisi, TEOG onun geleceği, hani o ikisini yan yana koymak bile olmaz. Derslerde ben aslında tepki almaktan böyle biraz çekiniyorum. O yüzden derslerimi şimdiden böyle bir sıkı tutmam gerekiyor. O yüzden ikincisi maalesef ders. Üçüncüsü de kesinlikle Almanya ve bu yaz benim için gerçekten çok güzel bir yazdı. Bu yaz bana böyle bir farklı geldi, güzel geldi. Almanya, kesinlikle Almanya. Bu yaz Almanya'ya gidebildik ve unutulmaz günler yaşadım. Diyorum ki keşke her şeyim tam gitseydim oraya ve oradaki bütün manzaralardan, bütün yerlerden, bütün çekim alanlarından, bütün imkanlardan yararlansaydım diyorum. Gerçi yine alışveriş videosu çektim ettim vesaire, hatta şuralarda koyacağım. <laughs> Üçüncü kelime Almanya.
Bu yıl en büyük hatan neydi? Benim yaşımdaki biri böyle çok çok büyük bir hata yapamaz diye düşünüyorum. Hani derslerimi falan da sıkıya aldım. Bu sene kırpma bıraktım. Allah'ım hangi akla hizmet bilmiyorum ama ben bu sene kırpma bıraktım. Allah'ım niye bırakıyorsun abi? Ben gerçekten bunun için çok rahatsızım. Aklınız varsa kırpma bırakmayın. Benim anlam da o kadar kırpma bırakmalık bir anıl değil. Fakat hani çok çok büyük bir hatam değil. Hani kanalımın konseptine uygun bir hata bence. Aklıma bile gelmiyor galiba. Aslında beni YouTube hani çok şaşırttı. Aslında izlenmeyi istiyordum, hayal ediyordum. Ve düşünüyordum da açıkçası çünkü emek veriyordum. Sonuçta yine de sizden aldığım tepkiler gerçekten de istediğim için beni şaşırtmaktan çok mutlu etti. Aslında bir de şey var. Ben hani YouTube'da video çekmemin bütün okula yayılacağını falan da hiç <laughs> tahmin etmiyordum. Bu yıl yaşadığım en güzel olay sizsiniz tabii ki. Sizlerle telefonla konuştuğum o video şuralarda bir yerlerde olacak. Onun dışında Almanya, Bobby, Rüzgar yine aynı zaten. Keşke keşke onları kaydedip sizlerle paylaşabilseydim ama Movie Park'ı kaydettim. Şimdi 2016 sohbetine geliyoruz. 2016'dan beklentilerin neler? Ve 2016'dan beklentilerim, hani Gamze ablanın da dediği gibi beklenti daha çok hani böyle istek ve hayallerinizle olur. Hedefse yapacağınıza inandığınız ve bunun için çalışacaklarınızla. Yani bunu biraz ben eklemiş oldum ama olsun. İlk olarak beklentim hani şimdi diyeceksiniz vay canına bu ne falan diyeceksiniz ama kanalımda 100.000'i geçmek istiyorum gerçekten de. Hani sonuçta bir sene, hani bir yıl belki olabilir. <laughs> Benim için aslında bu hem bir hedef hem bir beklenti. Hani daha çok çalışırsam daha çok profesyonelleştirmek istiyorum kanalımı. Daha böyle hani YouTuber'larla tanışmak istiyorum. Çok güzel hayallerim, çok güzel beklentilerim, çok güzel isteklerim, çok güzel hedeflerim var. Onun dışında basketbolda kendimi daha da bir geliştirmek istiyorum. Hani bu sene yine final kaldık ama yine de seneye daha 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 iyi olup daha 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 çok şey yapmamız, yani daha çok takım yenmemiz, daha çok sayı atmamız. İşin özü bu. 2016'da gerçekten çoğu hedefim YouTube adına. Sizlerle tanışmak, sizlere hediye vermek, sizleri aramak, tekrar aramak ve kanalımda daha büyük bir kitleye ulaşmayı gerçekten benim en büyük beklentim ve hedefim. Sonuçta yıl uzun yani. Hepinizin çok mutlu, çok huzurlu, çok güzel bir senesi olsun. Başarı da çok önemli tabii. Bunların hepsi sizinle ve tabii ki benimle beraber olsun <laughs> diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Seneye görüşürüz demeyeceğim. Hayır, kendimi çok tutmuştum ama. Bu espriden nefret edenler, nefret ettiği halde hala böyle bir yapma, içinde yapma isteği uyananlar lütfen Benden olduklarını <laughs> yazsınlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bütün seneleriniz çok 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 güzel geçsin. Sizleri çok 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 öpüyorum. Kocaman öpücüklerle. Hoşçakalın.